Herkese merhabalar sevgili dostlar. 9 Ağustos Cumartesi günü Diyarbakır yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Diyarbakır'da sizlere 6 koşulu bir programı tahminlerini sunacağız. Bu arada Ankara yayında ve İzmir yayında, İzmir'de 10, Ankara'da da yine 10 koşudan oluşan programlar mevcut. Oralarda ikişer altılı var. Diyarbakır'da bir altılı, toplam 5 altılı bir gün olacak bilginize. Biz de genel manada planlamayı yaparken sanki hepsini oynayacakmışsınız gibi düşünerek tabii ki bir planlama yapıyoruz. Buna göre ufak tefek rötuşlar var, belirtmem lazım. Kanalımıza henüz abone değilseniz arkadaşlar abone olmanızı rica ediyorum. Videoyu beğenelim bir de. Beğeni işaretiniz sağ tarafında teşekkür üzerinden bize destek verebilirsiniz. Veya ana sayfa üzerinden katıl üyesi olarak da destek verebilirsiniz. Genel manada tüm hatırlatmaları yaptığımıza göre geçebiliriz artık Diyarbakır için tahminlere. Saat 9'da bir gece programı, 14 handikap yarış, 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum piste çıkacaklar. 9 adet safkan bulunmakta. Tabi burada yüksek kilosuna rağmen bir numara Cevherhan kesinlikle yazılmalı. 21 gün evvel kazandığı son yarışını ve son 3 yarışında 2 tane galibiyeti var. Mehmet Emin Doğan'la birlikte izleyeceğiz. Dış start tercihiyle dış kulvarı da kapmış vaziyette. Uzun bir yarış, etkili olmasını bekliyoruz bu atın. Rakip olarak gördüğümüz isimlerse hemen onun altında gördüğünüz 2 numara Çelik Sement Ferit Yardımcı ile birlikte ve Necmi Altın dersteki 3 numara Kınık Bey'i. Kınık Bey'i 14 gün evvel galibiyete ulaşmıştı. Çelik Sement ise 33 günlük güzel bir arayla geliyor. İki atta baktığımızda uygun kiloda start alıyorlar. Cevherhan'a kıyasla da avantajları mevcut. Diğer isimlerden, kalan atlardan bir sürpriz gelir mi gelmez mi buna bakmakta fayda var ama ben açıkçası pek geleceğini zannetmiyorum. O yüzden 1-2-3 şeklinde oyunu bırakmanın en mantıklı tercih olduğu kanaatindeyim. Tabii ki eğer bir düşündüğünüz sürpriz varsa dördüncü bir at olarak yazabilirsiniz. Normal koşullarda biz de o tarz planlamalar biliyorsunuz yapıyoruz geniş kuponlar için ama şu anda dediğim gibi İzmir ve Ankara'nın da var olduğu bir program olduğu için biz ona göre bir hesap ve plan yapıyoruz. Onu tekrardan hatırlatmam gerekiyor. İkinci koşu saat 9.30'da şart 3 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum pist yarışı olacak. 12 adet safkan bulunmakta burada. Buranın favorisi 4 numara Komik Komedyendir. 35 gün evvel 7. olmuş olabilir ama bu at bu sene sadece 2 tane yarış koştu. O yüzden bu mazur görülebilecek bir durum. Hatta ben size şöyle izah edeyim. Yani at elbette ki iyi koşacaktır. Ama tek midir? Tabii ki değildir. Yine de galibiyet şansı yüksek midir? Evet, yüksektir. Son yarış 7. gözükmesine rağmen.
4 numarayı takiben 5 numara Moon Fairy'yi tavsiye ediyoruz. Yani 21 gün evvel galibiyet elde etmiş 76 handikap puana sahip bir safkandan bahsediyoruz en nihayetinde. 1 numara Chainbreaker Mehmet Şakir'le birlikte yine ilave olarak görüyoruz ki bu şekilde toplam 3 ata çıkmış olacağız. Yani 4, 5 ve 1 şeklindeki bir oyun yeterli olabilir arkadaşlar burada. Olası bir potansiyel geniş kupon için burada sadece bir tane önerimiz var. O da Aziz Akdemir İdaresi'ndeki 8 numara Prenses Hira. Yani bu yarışta bir hafta evvelki üçüncülüğünün ardından şansı yüksek. Yani ben bu atı geniş kupona yazılabilir olarak yorumladım. Sonuç olarak bir önceki koşuda 3 at yazmış oluyorsunuz. Burada ya 3 at ya 4 at şeklinde olmuş oluyor. Hani gidişatımız bu yönde. 3 aşağı 5 yukarı ilerleyen yarışlarda zaten böyle olacağını tahmin edebiliyorsunuzdur. Üçüncü koşuya geldik. Şart 3, 3 yaşlı Araplar 1200 metrede kum piste çıkacaklar. Bu yarışta izleyeceğimiz 10 adet safkan bulunuyor. Tabii yani şöyle bir durum var. Şimdi yarış şart 3 ancak grupta baktığımızda galibiyet elde etmemiş isimlerin de fazla olduğunu görüyoruz. Bu tabii özellikle de şart 3 için pek alışılagelmiş bir durum değildir. Hani şart 2 yarışlarda buna çok rastlıyoruz ama şart 3'te pek denk gelen bir durum değil. O bakımdan burada galibiyet elde eden ve bu mesafede iyi giden eden safkanların çok daha avantajlı olabileceğini net bir şekilde belirtmek istiyorum. Ve benim buradaki favorim de zaten yüksek handikapıyla da gözüküyor. 2 tane galibiyeti olan bir at. 28 gün arasıyla 2 numara Yetim Amca Mehmet Emin Doğan'la birlikte. Ya 1.25.80'lik bir dereceye de sahip safkan, onu da gösterelim. Şanlıurfa pistinde. Bu önemlidir çünkü bu attan daha hızlı derece yapan hiçbir at yok burada. Elbette ki başka pistlerde bilhassa batı illerinde daha hızlı dereceler çıkabiliyor ancak bu atın 1.25.80'i bir Şanlıurfa'da yapmış olması, o pistte yapmış olması burayla benzer durumda olduğu için çok ciddi bir avantaj teşkil ediyor yarış içerisinde bu safkan adına. Grupta 1200 metrede 3 yaşlı Araplarda bu start alacak isimlerde galibiyet elde etmiş 3 tane daha at var görüyorsunuz. Çermikşah, Aktaşbeyli ve Can Robin. Bu atlar da tabelada kendilerine yer bulacaklardır. Ancak 2 numara Yetim Amca bu koşuda bizim favorimiz olduğu gibi aynı zamanda banko tekimizde olmuştur planda. Ben açıkçası bu atın kazanma şansını çok yüksek görüyorum. Geçilme ihtimali de düşük gözüküyor diyebilirim. Sıralı ikili vermekte zor, bahsettiğim 3 atın da ikincilik şansı mevcut çünkü. Dördüncü koşu saat 10.30'da koşulacak. 14 handikap mücadelede dişilere mahsus bir yarış. 4 yukarı Arap atlarını 1700 metrede kum pistte seyredeceğiz. 8 adet safkan start alıyor arkadaşlar. Favori olarak göstereceğimiz isim 1 numara Larissa'dır.
12 gün evvel ikinci oldu at. Burada da şansını yüksek görüyoruz. 35 gün evvel üçüncü olan bir safkan, ona en ciddi rakip Mahmut Ünlü'nün bineceği Demir Döven Kızı 2 numaralı safkandır. Hemen ardından bu yarışta 4 numara Abay Hanım'ı yine tercihlerinize ekleyebilirsiniz ki 14 gün evvel kazandığı bir yarış var. Bir bayağı sürpriz bir galibiyet. Onun için burada da bu sürprizlere devam edip bu yarışta kazanabilir at. Bu ihtimali göz ardı etmeyin derim. Yani 1-2-4 şeklinde bir oyunu yeterli görüyorum arkadaşlar bu koşuda ama geniş kupon ihtimali için de bu yarışta özel olarak size şöyle bir şey söyleyeceğim. Tamamen tuttuğunuz at varsa yazın, yoksa 3 atta bırakabilirsiniz. Yani Larissa Demirdöven Kızı Abay Hanım gayet yeterli bir oyun zaten. Geçelim 5. koşuya, saat 11'de koşulacak şart 19 2 yaşlı İngilizler. Biliyorsunuz ki buradaki şart 19'lar aslında maiden, yani normalde maiden diye bildiğimiz yarışlar, herhangi bir farkı yok. 2 yaşlı İngilizler 1200'de kum piste çıkacaklar. Yarış kazanmamış isimler start alıyor. Sosan Güzeli ve Sosan Hatun ekürü olarak koşacaklar. 10 at var ama 9 at var gibi yorumlayabiliriz. İlk kez start alacak 2 tane safkan var. Bunların hepsi önemli detaylar. Yarıştaki favorimiz 1 numara Peanut Girl. Aziz Akdemir biniyor. 3 kez ikincilik elde etmiş bir attan bahsediyoruz. 1.18.82 gibi bir derecesi var. O dereceyi de Elazığ'da yaptı. 30 Temmuz'da yaptı. Yani bu atın şu anda şu grupta gerçekten geçilmesi çok ama çok zor bir ihtimal. Büyük bir sürpriz gelir mi gelmez mi durumu için aslında birazcık yaklaşmak lazım. Yani elbette ki bir maiden ayarı yarış. Şart 19 biliyorsunuz ki dediğim gibi maiden diyelim biz bildiğimiz şekilde. Ben çok fazla buraya banko demek istemiyorum. Belki bir yarışta bir ikinci olma durumu olabilir burada. Nasıl bir strateji izleneceği atla bu çok önemli. Onun için bir numara Peanut Girl'ü biz ne olursa olsun bir alternatif tek olarak görelim. Yanına at konusunda da 3 tane isim var. Ama bu 3 ismi yazın manasında demiyorum. Yani aklınızda bulunsun. Kara Yürekli 4 numara, Small Burgaz 5 numara ve 7 numara Realistic Girl. Bu atların gelme potansiyeli var ama bana sorarsanız 1 numara bu yarışı rahat bir şekilde kazanmalı. 1 numarayı alternatif tek olarak görüyorum. Tek bırakmayacaklar. Yanına 4, 5 ve 7'den istediğinizi yazın. Yani yazmasanız da tabii ki olur. Zaten bankotekimiz de var bu arada. Ama burayı alternatif tek olarak gördüğümüzü belirtmek istiyorum. Yani 2 tane tekimiz var bu planda. Bu şu demek değil. Burada ya bir at ya 4 at demiyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Ya bir at 4 at demiyorum. Ya bir tek ya da yanına bu saydığım isimlerden ilave yapabilirsiniz. Seçip.
6. ve sonuncu koşu saat 11.30'da 14 handikap 3 yaşlı İngilizler 1200'de kuma çıkacaklar. İşkodralı ve Always Queen ekürü olarak start alıyor. 13 adet safkan var. 12 gibi yorumlayabiliriz. Nitekim favorimiz de 1 numara İşkodralı Aprantisi Mustafa Işık'la birlikte izleyeceğiz safkanı 28 gün evvel ikinci oldu ki ekürüsünde de Mehmet Şakir olacak. 2 kilo da avantajı var ekürüsüne kıyasla Always Queen. 57,5 kiloda izleyeceğiz safkanı 28 gün evvel 5. olmuştu o da Mehmet Şakir'le izleyeceğiz bu yarışta. 1 numara favori. 2 numara Eprovoğlu Sami Kaplan'la birlikte tavsiye ediyoruz. 3 numara Monomoy Girl ve 5 numara Elif in My Heart beklenen isimler bunlar zaten. Burada bir sürpriz beklentim bulunmuyor arkadaşlar pek fazla. Bu atlar arasında bir yarış olur diye düşünüyorum. 1, 2, 3, 5 şeklinde bir oyun buradaki tercihimiz olacaktır. Yani zaten son ayak ve 13 tane attan 4 tane tercih etmiş olacaksınız burada diyebilirim. Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer videolar yayında seyredebilirsiniz. Hem İzmir tahminleri hem Ankara tahminleri var. İkisinde de onar koşu var bilginize. Kanala henüz abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.